Renk teorisini anlatıyorum bölüm bir. Boyama sırasında kullandığımız bu renk kutusunun çember kısmına hue deniyor. Yani renklerin direkt kendisi, saf halleri. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil ya da diğerleri. Işık bilgisi ya da satürasyon bilgisi olmayan saf hali diyebiliriz bunlara. Renk çemberimizin ikinci kısmı da tam ortada gördüğünüz alan. Buraya saturation kısmı deniyor. Renk ne kadar sağa giderse doygunluğu o kadar artıyor. Renk ne kadar sola giderse doygunluğu o kadar azalıyor, yani o kadar grileşiyor. Sağ taraf rengin doygunluğu, yani çok fazla o renk. Sol taraf ise desatürasyon kısmı, yani rengin daha da grileşmiş hali. Ve üçüncü kısım ise brightness kısmı. Renk ne kadar beyaza giderse tint, yani ışık. Renk ne kadar siyah giderse shade, yani gölge oluyor. Ve aynı şekilde beyazın siyaha kadar olan yolculuğu da yine bu kısımda oluyor. Beğenip takip etmeyi unutma. Bölüm ikide çok yakında görüşürüz.